Arkadaşlar, ben Evren ve bugün sizlerle arkadaşlar e, Clash Royale'de e, taçla açılan sandığı açacağız. Evet arkadaşlar, e, taçla açacağım. Bakın az önce kazandım. Açtım, bir tanesi iki yüz bir, iki elmas, okçu, bu, bu ve bu çıktı. Tamam, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Bunu açmak için daha dört saat on sekiz dakika. Bunda bayağı yükseltilmesi gerekenler varmış. beşinci seviye ok oluyor. Bu oku al, alayım arkadaşlar. Kullanalım oku. Hangisiyle değiştirsek? Hepsi çok... Aa, şuna değiştirelim ya. O beşinci oldu arkadaşlar. beşinci seviye oldu. iki oldu. Yükseltelim şunu. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durduruyorum. Geri devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. En son kutuyu açmıştık biliyorsunuz. Şimdi Clash işte Clash Royale'de savaşa gireceğiz. Clash'ın hmm, ne yaparız? Hmm, onu saldı, ben de hemen şunu salıyorum. Bir de şundan şuraya. Bu adam beni aldı. Aga bu adam beni aldı gençler yani. Bom. Tamam. Vurma. Bom. Vur lan. Vur. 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 Adamsınız. Abi o da Goblin kulübesi koydu ya. dört, beş, beş, dört daha dokuz arkadaşlar. Bir de şuradan bunu koyduk mu? Pekka. Pekka geldi. Mini Pekka geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, e, okum beşinci seviye olmuş. Çok iyi olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şunu şuradan salsam o kulübeye gidecektir büyük ihtimalle. Al çabuk, al onu çabuk. Aldı arkadaşlar bizi ya. İyi aldı. İyi aldı. on iki tane kupa kaybettik. Bir şey olmaz arkadaşlar. Ee, zaten oynamayı çok iyi bilmiyorum. Boş yap dedi. Yapalım. Yazıktır arkadaşa. Ay bize her başta beş yüz şey veriyor. Çok iyi ya arkadaşlar. Şurada yükseltilecek bir şey yok.
Hmm, tamam. Ne değiştirebiliriz arkadaşlar? Bilmiyorum da yani. Durun. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, özür dilerim ama full videoyu kesmek zorunda kaldım. Ne diyorduk, devam edelim. Bu Goblin beşinci seviye olmuş. beşinci seviye yapmışız arkadaşlar Goblinleri. Mızraklı Goblin dörtmüş. Şunu alalım. Okun yerine koyalım. Belki işimize yarar. Devam edelim arkadaşlar. Bu videoda bir on dakikaya yakın sürer. Lütfen like atın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hmm, bu adam bizi mahveder. Mahveder. Koy şundan, koy koy koy. Koy koy koy. Vur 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 vur. Orayı aldılar arkadaşlar. Lan Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Oraya da gidiyorlar. Lan lan bastır bastır. Bir tane kule alalım. Bir tane bir tane bir tane bir tane. Tamam, orayı alamazlar. Tamam, aldık zaten. Orayı aldık, alacağız. Aldık aldık. Orayı aldık arkadaşlar. Tamam. Orayı da biz de cepte arkadaşlar. Şuraya bir tane sallayayım ondan. Bom. Geride kaldı. Şimdi şuradan şuna sallayacağım. Şuna gidersen iyi olur. Şuna git. Aynen, çok iyi. Çık ona git, indir canları. İndir indir, vur bir tane daha. Hadi be arkadaşlar. Ee, benim on bin, hayır. Abi çabuk çabuk çabuk, iksir iksir iksir. Var. Tamam. Bu, bu çok iyi arkadaşlar burada. Hmm, ondan kovdu. Mızraklı goblinler arkadaşlar beşinci seviyeler. beşinci seviyede bakalım ne yapabilirler. Oo, iki vuruşa gidiyorlar ama vuruşları da eh yani diyelim. Hadi arkadaşlar şunlar on olsun. Koyayım. Aynen arkadaşlar on oldu. on oldu. Koy koy koy, bastır bastır abi bastır. Vuruşa gitmesinler. Vuruşa gitmesinler. İlk biz almamız lazım arkadaşlar. Onlar teke gidiyor diye biliyorum. O, abi teke gitmiyor. Abi teke gitmiyor. Abi teke gitmiyor. Biz aldık. Biz aldık. Biz aldık be. Yes arkadaşlar. elli üç şey kalmış arkadaşlar. Biz aldık. Yes. üçe bir aldık arkadaşlar. Kazandık. Çok iyi arkadaşlar bu. Bağış yapmam için şundan istiyormuş. Bakalım var mı? Pekka alabilir.
Destansı kartmış arkadaşlar. bin yapıp ondan almamız lazım. E bakın ee, yapalım. beş yüz elma altınımızı aldık. Ve arkadaşlar hemen alıyoruz. Aldık. Evet, aldık arkadaşlar onu da. Yeni kullanalım. Ne kullanalım? Goblinleri kullanalım arkadaşlar. Goblinler yeni kullanalım. altı tane istiyormuş. Sıkıntı yok. iki tane bir. Başka nerede? Diğeri nerede? Başarılarda. Diğeri burada. Tamam, onu da alalım. beşinci seviye olmamıza az kaldı arkadaşlar. üç yüz doksan dokuzmuş. Şuradan açalım. Ee, yirmi sekiz bu ve bu çıktı. Gerek de yoktu. üç saat elli dört saat var arkadaşlar hemen hemen. Tamam, sıkıntı yok. Bunlarımız var. Ben arkadaşlar ne yaparım? on tane, dört tane şunu koyayım. Bir tane dev koydum. Artı dev gitsin, Pekka koyacağım arkadaşlar. Koy Pekka'yı, koy Pekka'yı, dev alıyor abi, dev alıyor. Dev, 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 dev gitmesin, dev gitmesin. Tamam. Aldık onu. Aldık onu, aldık onu, aldık onu, aldık onu, aldık onu, aldık onu, aldık, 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 aldık. Az canı kaldı oranın. Şuradan şunu koydum, alırız. O onu alsa arkadaşlar. Biz bunu alsak koy abi. Tamam. O orayı alacak. Biz burayı alırız arkadaşlar. Büyük ihtimalle. İki tarafı da işletti. Akıllı çıktı bu arkadaşımız. Abi. Alev topum boşuna gitti ya. Uf, arkadaşlar bu hiç olmadı. Devam ediyoruz. Orayı alacak. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bastırsan oradan. Sen siz onu alın. Al. Adamsınız. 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 Adamsın sen, adamsın. Hadi Pekka alırsın, Pekka alırsın, alırsın. Atacağım ben şimdi onu, atacağım. on beş can. on beş tane kaldı. Bir ateş topuna gider arkadaşlar o. Size ben söyleyeyim. Tek ateş topuna giderdi. Büyük ihtimalle biz alacağız. Üçlük bir şey yok mu? dört. sekiz koş yine. Gel alev topu. Aldık arkadaşlar, aldık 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 aldık. Yes be yes, üçe bir aldık. Yes yes yes.
Yok, üçe iki aldık arkadaşlar. Güzel kazandık. otuz kupa cepte. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam tamam. Şey, bir tane kart aldım ama gitmiyor. Tamam gitmiyor. Tamam çok iyi. Başka güzel bir tane varsa alabilirim. Destansı ikinci alabiliyormuşuz. Hmm. Bunlardan biriktirip arkadaşlar güzel bir tanesinden açmaya çalışacağım. Tabii ki de arkadaşlar daha yeni, sıkıntı yok ama bağış yapabileceğimiz bir biri var mı? Yok arkadaşlar. Ee, devam edelim. Ne yükseltmemizi istiyor? Bir şey yükseltmemizi istemiyor diyecektim. Yükseltmeye gerek yok arkadaşlar. Kötüyüz zaten biz. Bunların olması lazımmış buraya. dört yüz kupa üst. Buraya sekiz artı sekiz yüz kupa istiyor. Biz altı yüz yirmi yedi kupayız. Tamam arkadaşlar alabiliriz. Mes Messi Messi Modi arkadaş. Oo, çok iyi geldi arkadaşlar. Şu ikisini salacağım. Koyuyordum. Koy, koy onu. Tamam, çok yanlış yerden saldırdı o arkadaş. Aa, orayı aldı. Orayı aldı arkadaşlar. Orayı aldı. Tamam. O belli oldu. O belli oldu arkadaşlar da. Oraya aldırmayalım bari. Çok çabuk bitmesin ya. Vur. Vur. At abi oraya yıldırım at. Hmm. İşimiz zor. Aldı arkadaşlar adam. Ateş topunu da alsam bari bir, bir kule alsan yeter yani de. Onu da alamayacağız büyük. O ikinciyi de aldı arkadaşlar adam. Bom ikinciyi de aldı. İki, bir vuruşta gider yani orası. Şunu şuraya şuraya koy. İki tane şey koymuş. Ben yeni fark ettim. Adam iskelet ordusu saldı başıma ya abi. Adam aldı arkadaşlar bizi. İkinciyi de aldı. Üçüncüyü de alacak şimdi. İyi izleyin. Pekka saldırdı gerçi oraya da. İşte adam da koydu. O da, o da adam koydu. Ee, şundan şunu koysam. Bom yap, al hepsini bom. Aynen. Aldı arkadaşlar adam. Ee, adam alacak gibi duruyor. Alacak gibi duruyor. Hayır abi, at şuraya yıldırım. Hayır. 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 Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir, bir sonraki videoya beş like gelirse yeni video gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.